Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge izleyeceğiz. Arkadaşlar, ben buradayım arkadaşlar. Yanımda da kuzenim var, Enes. Bakın. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim arkadaşlar. Saçımı kestirdim. Güzel olmuş diyenler like atsın. Hadi başlayalım o zaman. Gülen tuzlu su içecek.
Ne oldu?
Hiç komik değil. Ya bunu gülen de.
Hiç. Hayatta değil.
Arkadaşlar, Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kalktı.
Güldün mü sen? Ağzını kapama ha. Kaybedersin.
Hı hı. Tamam. Hayatta sadece duruyor.
Hı hı, neyse. Neyse. Neyse, bir şey olmadı. Ara gazçı Tovaş ne?
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Sadece bir kuş. Ayşe diyor.
Sahte oldu o kadar belli ki yani.
Selim abi bak bak sese bak. Oldu lan. Ahmet doldu. Oğlum. Doldu Ahmet.
Gençler, orada ben izledim, altını yapıyor.
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Köpek.
Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne amına?
Adamın yüzü.
Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı.
Bu biz.
Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar.
Arabanın üstü.
Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karadayım. Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü.
Ağzını çek göster.
Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor.
Ya denizde misin?
Arkadaşlar birazcık ilerleteceğim.
Sürtünme
O domuz.
Ağzını sıçayım. <laughs> Aha güldüm. Enes. Enes güldüm.
Ben mi kazandım?
Hayır, şimdi tuzlu su içeceğim.
Ha!
Arkadaşlar ben tuzlu suyu ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar tuzlu suyu getirdim, burada bakın. İçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Gençler var ya.
Leş ya.
Gençler videoya devam edeceğiz. Bakıyorum daha.
Arkadaşlar buraya gelip de like atmayan, abone olmayanı da yani.
Like atın, abone olun.
Başladık.
Polis.
İnşallah gülersin Enes. Enes sen kameraya çıkmıyorsun.
Ha.
Buraya doğru gel, yaklaş.
Gençler ağzımda sakız var. Güldüğümü şey yapmıyor.
Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Onda hiçbir şey olmadı.
Dur bir dur. Tavuk altına sıçtı.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını s**.
Şarkı ne yapayım? Limon mu?
Yok da bu bozulmaz kanka orucun ya. Sonuçta yanlışlıkla oldu. Bir de yedin mi onu?
Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım.
Bir fareyi gören köpeğin arkasını.
Sallandım yıkılmadım, tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım.
Kaç dakika? Ha ben bunu biliyorum. Ha yok lan o değil.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Arkadaşlar biraz önce gülecektim resmen. Zor kurtardım ağzımı.
Günaydın.
Tamam.
Aa güldü. Güldü güldü güldü.
Tamam.
Güldü. Gel. Gel.
Abi.
Gel.
Tuzlu ayarlayayım kendimi.
Hayır ya gel şuraya sen.
Sen nereden içtin ki?
Ben buradan işte.
La polis geliyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte durum 1-1. Videonun sonunda kim kazanacak acaba hiç bilmiyorum.
Ve az kaldı gençler videonun sonuna.
2 dakika sonra video bitecek. Arkadaşlar devam ediyorum.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok mu patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızların müptezel bayan. Harmanı baba nerede çarşafım?
Bismillah.
Gördüğüm bu paket.
Gülecektim ha. Gülecektim. Gülecektim zor kurtardım.
Ne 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 ne.
Ya bana ne?
Güldü.
Anne, sana kız buldum.
Güldü.
Nereden?
Instagram'dan.
Gençler
Arkadaşlar güldü. Arkadaşlar güldü. Gel lan iç şunu sen şuradan içtin.
kaç kaç?
2-1. Ben yeniyorum al iç.
Nerede içtin lan?
Gel kameraya da göster. Sen şuradan içtin. Gel. Gel göster kamerayı buraya gel. Bak içtin değil mi? Kusacaksın kusacaksın yavaş. Arkadaşlar devam ediyoruz.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanda evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
Lan kay ben görün kameraya.
Ne kadar mantıklı da videonun sesi yok amına koyayım.
Hı.
Nasıl becerdin dayı onu?
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bilersen çarpılırsın. Arkadaşlar, videolar bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ve beğenin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.